bak Tas var uşaq var. var. Var, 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 Tarik. Ne oldu? Mesela bir Yaka var. Mesela, interneti bir kurtuladık bile. Yayında görün donma olacak diyor. Normaldi yok, yakıştı yani gider. Hani evet, donma yok. характерна sağ salıla bilənə 嗯。Mm. Bura düşə bilərik. Bura düşə. Plan da. Atış et, atış, harası? Ana çiçən keç. Ağata, fayfanlı sözlərlədi. Nə oldu?

Gagam götü, bunu bura götü, gagam götü. Göt onu, göt. Thank you. Burada mini var gagam, mini de götürün. Mini ben bir bar. daha uzadılmış oldu götür oran. I got supplies. Uzadılmış. Ana şey yoktu. I got supplies. Onda gelin alana taraf. I got supplies. I got supplies. Mekanı götürün Məsləhət üçün də var. Dürbən baxamanda yaxal. Məndə yaxın, kəmas, uzaq, kəmas, hamısı burasıdır. Azəkkəğa 60 stance palta göndərən. Məndəsin götürmə qəqə, o birisini götür. Karane. Hmm. Ben, ben bu bot yedim. Royal Pass vurmayayım. O bir sezon deliyim. Sonra o paltrodan hoşum geldi. Sadıkın aynı enindeki. Lılladım geçti. Amma da içten destansı verir. <laughs> Lezzet edildi adamım. da, da İnchan dairəsində indi təbii ki imtahan daxilində hər sezon real passı açmağa çalış. Oyuncu üçün plustu, yəni nə verir versin. Heç olmasa hər sezon bir bir də nə iki dənə destansı verəcək də. Yəni oyunçunun ekipmanın gözəlləşməsi üçün yaxşıdır. Demirəmə iMen 1800 üçün, 660 Hz-lik, yəni pro stoyundan olsa da, real passı açın, hər sezon açın real passı. Adam var. Burda. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Panzer. Biri ikinci mertəbə pəncərə. Bomba attı, bomba attı. Ay, kaçamadım bombadan. Bitirəcək. Ancara ha, məni bitirəcək. Hal oldu, bitirənmədi. Sis lazım. Yetəcoxdur, qaldır. Bombanı gördüm, amma birinci gördüm ona görə. Qaqaş, sən də mə vaxtı deme... batıb bir şey bombanı. Dürbün var ordan. Məcət lazımdı uşaqlar olsa. Yoxdur, yox. Kit. Adam ağzı. Bandaj var. Durup bu. yerine bakın. I got supplies. Hmm. Marked a location. ha, bandajlar. ola. var, M24 var. Hadi kala, kala. al. Gaga Dürbün lazım, lazım değildi dürbün lazım değildi. Altına atıram kaka götür. altı lazım değil. Sizi var. Adam, adamlar çelik çelik. Geniş kesin. Alanı düşünüyorum oranın sırasında değil mi? Ne alsak da alalım. Ben Malik. Malik kabak kaba evet. oynama kakam. Karı canı bu dolu. Da okay. Kaka olanım o günahım. Göz alsan. Ali çıkmak tutmak lazımdı. Maliş mende. Lan dostları uzakladı. Lan dostları uzakladı. Lanet olsun buradaymış. Arkaladılar bunları. <laughs> <buradaymış>. Bunlar kimse <laughs> <olsun> arkadan vurdu. gel. <laughs> Adamlar hani. Uzağda adlar ama gören yana? mi? Ha orada Oy kulağımın dibinden çeşitli yani. bir demir mi? Ay da. Gören mi ramay bunu ben? Malik. Aga da. Enemies ahead. Orada çağır. Enemies ahead. Maşçak oldu. Oh. Allah arkada Bir kere vur. He, duman hmm. ha. Ayy, daha tefe tefe. Bunların loot'u can basmaya bir şey de yoktu? Bunların lutundan götürer. <laughs> Sese atlayayım. Buna bak buna bak. Buna bak. bak. koymam. Enemies ahead. Mark location. Ben ofan tutarsın. Ben sadece sadece vurup. vurdu. Maç bırak ya. Mali tut. Arka var at hadi. Tam bunda Ay böyle. Mali

Gördüm kaqa, gördüm. Şəkilə ola buraxmayacağam alana. Arxa arxaya baxın, siz arxaya baxın. Mən qavağımla işləyirəm. kadar alana girenmeyiz öyle. Dağdan vurdular lan Maliki. Arka var ey arka. full kit yoktu bu. Orada var hep Arka ya pasta panda. Arka ne mahvalsın? Evi babayı evi götürmek lazım. Mark the location. Anlamanda değil. Da Jensen. Ay, alan gelir ki. <laughs> Şimdi ne yiyersen bu? Hasan da mecbur. Ne doğru sadık ha? Hı? Tepeden vurur. Ayo bu kulübe de, kulübenin dalında. Enemies ahead. bakabilirsen sarı. Kulübeye mi girdi o? Çizildi. Biri kulübenin içinde de ha. Almış ama geçen. Alıp alıp. Tez ile alandan çölde kalacak orada. Bir götürüp çıkmak lazım. Çit var onlarda. Bandaj bandaj. də nəçə tortu var ağ gördülə var. Yoxdur. Heç nə yoxdur bulaş. Qəfə qaldı, o da önəmlidir. Bir dənə yoxdur. Bir dənə nəzər var. Ayəmi indidə götürənəm. Alanə girmək lazımdır. Beyləqanlı, Aleykum salam, hoş gəldin. O evi götürebilirik toh toh sadık. Kaba mı da da balkonu yedireyim. Orda adam var idi. Ben ordan bağ idim. Sizim de işlemem. Yok abi birine fark al. Orda bir degil sürünür. Orda olsa. Sıfırlaşım var. Hmm, hmm. Bagaj harada tam çıkıyorum. Enemies ahead. Bizden ses aldım. Balkona çıktı diye sen. Akranızdan ne yaparak orada <laughs> siz mi? Yaxşı get vur. <for, gülüyor> <laughs> get vur, get vur dedi. Evin içindədir. Aa, sarı qoymadı. Gəmal chat mağazina çəftə boyundan sonra gələr Bak. Hmm. Hadi. Ha. Ya yani hani donara. Bilmem bilmem. bilmem. Sıkan şeylerden en büyüğü de oldu. Bir de bir ağız adıyla oturup yayınımızı veren bir. Her şeyimiz süperdi. Arzersel in. Arzersel.com bize. 15 çeşitliydi de. 10 çeşitli. test mən bağlasam tez başlasa. Rus nəfər basera məsul. Şəhərə qlan ata atmanı mən başladım. Qanətulası internet. Mən sala bilərəm. Bir nəfər var. Çağır.